İyi akşamlar sevgili seyirciler. İş'in Esprisi kanalına hoş geldiniz. Bu bizim dördüncü videomuz olacak inşallah. Bugün farklı bir konu işleyeceğiz. Yanımda gene her zaman olduğu gibi partnerim Hakan İpkin bulunuyor. Her zaman programı ben açıyorum. Programı açtım. Hakan da devamını getirsin.
Vallahi Ata bizim konseptimiz bu. Programı her zaman sen açacaksın. Sol tarafta her zaman sen oturacaksın.
Evet.
Sağ tarafta ben oturacağım. Bunlar bizim totem gibi oldu. Gurur duyuyoruz.
Biz hep buradayız. Hiç kalkmadık hatta o dördüncü videoda hiç kalkmaksızın sizler için hizmet ediyoruz. Yemin ediyorum bakın sakalım bile uzadı.
Evet.
Hakan'ın da sakalı, hiç kalkmadan oturuyoruz burada. Yanlış anlamayın. O yüzden hep buradayız.
Evet, hep buradayız. Ben mesela geçen tuvalette çok zorlandım.
Ben ördek getirdim şurada. Ördeği yapıyorum.
Benim kedi var. Ben kediye yapıyorum. Ördek kullanmıyorum. Ata abi. İzleyicilerimiz çoğaldı, abonelerimiz çoğaldı. Teşekkür ediyoruz bütün izleyenlere.
Evet.
Çok güzel ben geri dönüşler aldım. Bazı sorular aldım. Bugünü sadece onlara ayırmak istiyorum.
Allah eyvah. Evet, eyvah.
Baya baya ilginç sorular var. Yani bizim izleyicilerimiz çok komik. Yani bizim aslında gidip onları çekmemiz lazım. Bizim burada video yapmamız değil.
Keşke olsa, keşke çeksek. Allah Allah, önünde kağıt var.
Bak buraya da not aldım ha. Mail de geldi. Böyle yakın çevremden <clears throat> telefonla ulaşan da oldu.
Allah.
Yani inanılmaz sorular var. Çok zekice hazırlanmış sorular var. Mesela çok çok zeki bir soru sorayım sana.
Enteresan.
Neden kanal açmayı düşündünüz? Niye YouTuber'lık?
YouTuber mu olduk biz? Öyle mi?
<laughs> Cem Yılmaz'a diyorlar yani.
Öyle mi?
Cem Bey. Neden? Neydi?
Niye stand-up mıydı neydi?
Ha, neden komedi? <laughs> Neden kanal açmayı düşündünüz Ata abi? Niye YouTuber olmak istiyorsun Ata abi bu yaşta?
Tabii biraz 2005'te açıldı herhalde YouTube. Biraz tabii geciktik. Bizim tabii amacımız, yani ben kendi açımdan bahsedeyim. Hani herkes açıyor, yapıyor bir şeyler, ben de yapayım değil.
Birazcık Kerimcan Durmaz'a özendin mi?
Tabii özendim. Yani özenmez olur mu? Herkesin bir feyz aldığı bir yer vardır. Ben dedim ki tepkiler ne olacak?
İnşallah Kerimcan Durmaz'ın kim olduğunu biliyordur.
Yani bir bakalım, deneyelim. Olmazsa kapatırız dedim. Sonuçta çok kolay ve açılıp kapanabilen bir kanal.
RTÜK kapatmasın da biz kendimiz kapatırız.
RTÜK. <laughs> Bilmiyorum yani, başarılarımızın devamını dileyim.
Başarılarımızın devamı güzel, güzel. Bir de
Sen aynısın. Aynı soruyu sen cevapla. İkimiz beraber açtığımıza göre.
ya evet doğru. Neden YouTuber'lık? Ben YouTuber olma gibi bir hayal bir şeyimiz yok. Ata abiyle biz bir araya geldiğimiz zaman genelde babam üzerinden çok güzel espriler döndürüyoruz. Çok gülüyoruz. Ata abinin annesi olsun, benim annem olsun çok eğleniyorlar bu esprilere. Babamın haberi yok. Kanalı da takip etmiyor zaten.
Onu engelledik, öyle söyleyeyim.
Değil mi?
Yani kesinlikle
<laughs> Babam çünkü şimdi biz burada spot falan yakıyoruz. Görürse elektrik parası çok gelir diye kanal açmamıza izin vermeyebilir, değil mi? <laughs> Babam çok tutumludur, cimri demeyelim. Cimri demeyelim.
Yani o bayağı sıkıymış sorular. Terledim ben, spotlar mı yoksa terletti? Yoksa soru mu terletti? Vallahi bayağı terledim ya.
Yani her an babam görebilir endişesi vardır sende de.
Vallahi yani ben annemi de engelledim, görmüyor sağ olsun.
Ata abi, şimdi ben kızları çok gömüyormuşum kaba tabirle. Geçen 3. videoda da dediler hani eleştiri, böyle bir eleştiri vardı ya, kızları çok gömüyorsun diye. Tabii bunu söyleyen de bir kız arkadaşımızdı. İşin ilginci aynı soruyu yine aldım. Aynı şeyi, eleştiriyi yine aldım. Ben kızları çok gömüyormuşum. Bu sefer bunu söyleyen bir erkek.
Ne oldu?
Papua Yeni Gine'den Cenk ve eşi Ayşe. Kızları çok gömüyormuşum. Aslında objektif olalım. Kızlar çiçektir arkadaşlar. Burada esprisine takılıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Ama Ankara'dan Didem Hanımcığımın Ata abiye bir sorusu var. Aslında soru değil. Ata abiye tecrübelerini gençlere aktarmasıyla alakalı. Üçüncü videoda Ata abinin bir şeyi var. Didemcimden kaçmamış. 14 saniyede bir sevgili değiştiriyormuşsun abi.
Ha. Ha.
14 saniye demişsin. Ya hadi ben sana fazla fazla vakit vereyim. Hani fazla fazla 15 saniye diyelim. Erkeklere bir yol göster. Nasıl oluyor? Onlar nasıl buluyor? Bu nasıl? Yani dışarıda yürürken gökten başına mı düşüyor 14 saniyede bir? Nasıl denk getiriyorsun?
O da benzer. Ben yani kızların toplu olarak bulunduğu yerlere gidiyorum.
Bunun taktiklerini verir misin? Ne yapıyorsun? Birini sağına, birini soluna, birini arkana.
Aralarına dalıyorum. Merhaba, nasılsınız? Benimle evlenir misiniz diyorum mesela. Merhaba, nasılsınız? Benim adım Ata. Bekar mısınız diyorum. Tokat yediklerim oluyor veya siktir git diyenler oluyor veya tükürenler oluyor.
Ama evlenen iki kişi oldu değil mi şu ana kadar?
İki kişi oldu ama son yapılan araştırmaya göre iki, tam bilemiyorum kaç olduğunu ama çocuğum da yok. Onu da bir araştırdık.
Ya bir şey duydum ben. Senin Ukrayna'da Ivan diye bir oğlun varmış. Doğru olabilir mi?
Bu 14 saniyeliklerden mi?
Bilmiyorum. Çocuk birazcık üzerinde çalışılmış bir çocuğa benziyor. Fotoğrafını gördüm.
Benzemiyor değil mi bana? Benziyor mu?
Yani andırıyor.
Allah Allah.
Andırıyor. Gözlük takıyor çocuk da.
O zaman doğrudur. Yani demek istediğim şu, ne kadar çok bayanların arasına dalarsanız 14 saniyede bir bayan denk geliyor size. Yani kolunuz çarpıyor mesela, kütle şey yapıyorsunuz. Ben geçen bir rüya gördüm. Bütün evlendiğim kadınlar bana doğru koşuyorlardı.
Sen kamyonla gidiyorsun, kamyon devriliyor.
Yani <laughs>
<laughs>
o soruyu şöyle söyleyeyim. Ben şaka yapmıştım. 14 saniye değil. Çok abarttım orada. 5 saniyede bir.
5 saniyede bir.
Yani çok abartıyorlar ya.
Yani benim anladığım kedi, köpek falan filan dişi nefes alsın yeter.
Tabii. Nefes alıyor.
Tamam, ben çok seçiciyim ya o konularda. O yüzden
14 senede bir mi senin?
ben evde kaldım. <laughs>
Galatasaray'ın şampiyon olamadığı 14 sene gibi yani bekle falan.
Yok, Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nı alamadığı diyelim. Ata abi, bir sorumuz daha var.
Niye çok yayılarak oturuyorsunuz video çekilirken diye.
Oydu. Ha şey mi? Mal varlığı açısından bahsediyoruz.
Herhalde. Ya şöyle diyeyim ben. Mekan bizim. O rahatlık var. Hani kira ödemiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Çık git deyip saatlik kiraladığımız bir yer değil. Yeterince vaktimiz olduğu için böyle yayıla yayıla rahat rahat.
Evet, hani çok
Havalandıra <laughs> havalandıra.
samimi bir ortam oluşturalım.
Hortam.
Ortam tabii ara sıra çıkıyor böyle. Samimi bir ortam oluşturalım diye yaptık. Çok mu samimi oldu bilmiyorum.
Güzel ya, ben rahatlığı severim arkadaşlar. Beni yakın tanıyanlar bilir zaten. Ben çok yani keyfine düşkün demeyelim de rahatına düşkünümdür ya. Dünyaya bir kere giriyoruz arkadaş, yaşayalım.
Eğer gerçekten sizleri de düşünüyoruz. Eğer öyle düşünüyorsa o arkadaşlar şöyle yastık alabiliriz buraya.
Etek giymedin abi, sıkıntı yok ya. Sen yakında beline kazak bağlayıp yürüyüşe de çıkarsın.
Tabii abi yani ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Peki Ata abi. Demirlen şişilen değil, o değil pardon. Skeçleri nasıl yazıyorsunuz? <laughs> Neye göre? Hangi tuvalette kızlar bunu kim sordu ya? Tuvalette mi yazıyorsun abi? Doğru söyle.
Geçen yazdığımız skeç gerçekçi bir skeç.
Para.
Para, çünkü param yok benim. Para olmadığı için de istediğin kadar yazarım o konuyla ilgili. Yani bahsettik, o videoda esinlenmeler var. Onu da söyleyeyim, ben itiraf ederim, öyle yalan söylemem. Ferhan Şensoy esintileri var bazı yerlerde.
Bazı yerlerde Mahsun Kırmızıgül.
Bazı yerlerde Özcan Deniz, bunlardan esinlendik ama nerelerinden esinlendiniz derseniz onu pek cevaplayamayız. Şöyle söyleyeyim, eğer şu bulunduğumuz ortamda ne bize batıyorsa, neden rahatsızsak onunla ilgili çok rahat skeç yazabiliriz. Korona olur, denize girememek olur, maç olur, efendime söyleyeyim, uzayla ilgili, yani gündem neyse.
Hep bu efendine söylüyorsun abi. Senin efendin kim?
Efendim?
Ne söyleyeyim?
Efendime söyleyeyim bir giriş lafıdır. Efendime söyleyeyim, yani karşı tarafta kim varsa kitle onun takma adıdır. Aslında çok eski bir cümledir. Benim dedemler kullanırdı. Ne derler ona? Biz hatta bu videolarımızda sayın veya sevgili seyircileri de kullanmamamız gerekiyor ama olsun, biz alıştık.
Çünkü sen YouTuber'sın. TRT spikeri değilsin.
YouTuber'ız.
Değil mi?
Alıştık artık önceden kalma.
Evet. Önceden Ata abi TRT Ankara Radyosu'nda. Değil, o değildi ya. Ankara Radyosu değildi değil mi? Antalya Radyosu'nda.
Antalya Radyosu'nda, yerel kanallarda bayağı yerel.
Çok yerel.
Tüzel kanal yok pardon değildi.
Yani o kadar yerel ki Ata abinin evinde salonda çekiyordu. Oturma odasında ancak izleyebiliyorduk.
Tabii o maddi imkansızlıklardan dolayı teknolojik olarak imkanımız çok fazla yoktu.
Şu an internet sağ olsun.
Şu an daha iyi durumdayız, onu da söyleyeyim. Çift kamera.
Çift kamera, spot ışıklar, değil mi? Kamera arkasında mesela bizim yönetmenimiz, yapımcımız, rejisör hepsi arkada.
Hepsi arkada duruyor hepsi.
Kız, hepsi kız yani. Ata abinin 16 saniye, 15, 14 saniye, 5 saniyeliklerden. Sürekli yönetmenimiz değişiyor mesela. Ata abi ne yapıyorsun sen burada? Yani çekim yaparken bile kız ayarlayabiliyorsun. Bu taktiği bir ver arkadaşlara ya.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ne derler ona? Dediğim gibi sosyal ortam, Her zaman için dostluk ve arkadaşlığı geliştirir. Evde kaldığımız 3 ay boyunca arkadaşlar maalesef sosyal ortama giremediğimiz için hiç bayanlarla, kızlarla muhatap ve samimi olamadık. Sosyal ortam arkadaşlar eğer
Ata abi bir şey diyeceğim. Bu sözünü kesiyorum yine de. Evde tadilat yaptığın söyleniyor. Bayağı matkapla duvarları delmişsin ama matkap kullanmamışsın.
tabii 3 ay boyunca pandemi süreci içerisinde tabii bir de malzemeleri kullanmak istemedim çok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Asansör niye kullanmıyorsun da tırmanarak çıkıyorsun 5. kata duvardan?
Arpam fazla geldiği için.
<laughs> Arpa bizim bahçeyi bir arpaları bir biçsen. Hani elektrik aboneliği alıyorum. Elektrikçi dedi ki abi işte 6 metrelik bir direk dikmen lazım. Gittim demirciye yaptırdık götürdük. 1 metre kaz dedi.
Hatta ben gittim dedim ki yani kazma yok, nasıl kazacağız? Dedi ki Hakan, Ata abi sen varsın dedi. Bir tane daha kazma alırız dedi. Kazarız orayı dedi.
Aynen yan komşudan bir kazma aldım. Ata abiyle beraber kazmaya başladık.
İki tane kazma oldu.
1 metre kazmamız gerekiyor. İşte bir saat geçti, biz daha 3 santim 5 santimdeyiz. Neyse baya baya kazdık ama çok sert toprak. Aradım birini, dedim ya böyle böyle bir sıkıntımız var dedim. Dedi ki su doldur şey olsun. Biraz su dök oraya dedi. Suyu çeksin toprak yumuşar dedi. Biz suyu doldurduk Ata abiyle yemek yemeye gittik. 1,5 saat sonra geldiğimizde su hala dolu duruyor. Hiç çekmemiş toprak. Biz de iki adamız. Dedik ki ya bizim bu bahçenin bir de yüzme havuzumuz olsun dedik. Orayı ellemedik. Yan tarafı bir daha kazdık. Sonunda 90 santime kadar dayandık.
Ya, gidemiyoruz ondan sonra. Gidemiyoruz.
Diktik, direği diktik.
Gittik de aşağıda bir çıktı mezar sahibi değil mi?
Diktik.
O neydi o? Lahit mi?
Lahit mi, Halit mi, Hamit mi bilmiyorum.
Bir çıktı burada da rahat yok anasını satayım. Bastı küfürü defoldu gitti adam. Ondan sonra işte açtık. O gidince o mezarlıktan adam.
Evet. Evet, diktik diktik, elektrik direği diktik.
Diktik direği diktik ama her gün tedirginiz arkadaşlar. Neden? Acaba o direk yan yattı mı? Gittiğimizde direk yerine başka bir şeyle karşılaşabiliriz.
Ben 2 gündür gitmiyorum sırf o korkumdan.
Gitmiyor musun? Ya da şu an çok tedirginim. Acaba o direk uzun ya birinin kafasına düşüp aynı kişiden iki adet kişi çıkarttı mı?
Ya da bir uçak takılıp düşer mi? Başımıza bela almayalım.
Biz gitseydik Allah'tan senin baban geldi. Yoksa gerçekten ucuna da kırmızı ışık koymazdık. Vallahi facia olurdu. Gerçi yan tarafa düşerdi uçak ama başka soru var mı ya?
Konuyu dağıtıyoruz yine ya. Biz muhabbete başladık böyle daldan dala atlayan tipleriz. O yüzden biraz soru alayım da dedim. Sorularda kalalım dedim. Gene çıkamadık. Ata abi bir gün uyandın.
Bu ciddi bir soru.
Uyanma ya, boş ver. Saçma sapan bir soru. Soran arkadaş da saçma sapan birisi sanırım ya. Uğur mudur, Tolaman mıdır, Toraman mıdır?
İsim tanıdık ha.
İstenmeyen tüy müdür? <laughs> Nedir?
İsim tanıdık. İzliyorsa eğer
İstenmeyen tüy kız ismi değil mi ya?
bu arada selamlarımızı gönderelim Uğur'a.
Bütün herkese Uğur'cum seni seviyoruz, takılıyoruz, seviyoruz.
Ben de çok seviyorum. Biz de çok seviyoruz. Uğur'a sorunun cevabı şey ya. Sabah köpek olsan sabah kalkınca ne yaparsın mıydı?
Ha şakasına takıldık.
Dur dur cevaplayalım ya.
Sabah uyandın diyor Tolocum sorusunda. Köpek olup uyandın ne yaparsın?
Ben havlarım dedim.
Ben dişi köpek ararım.
Bir de bana söylüyor 14 saniyede bir.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. 5. videoda görüşmek dileğiyle. Sana bırakayım, sen kapat.
Mutlu kalın, sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın, esen kalın.
Yine bir TRT. Yine bir TRT spiker edasıyla esen kalın. Kalın ya orada.